Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağır silah modunu deneyeceğiz P U B G Mobile Lite'da. School'a atlıyoruz. Yanımda Furkan var. Atlayalım şöyle. Arkadaşlar geçen videoda bayağı bir uğraştım. Yani video çekmek falan uğraştım. Bayağı denedim çünkü. Şimdi ağır silah modunu deneyeceğiz sizlerle. Daha önce oynadım oynadım. Yani ilk oynayışım değil. Beraber iyice oynayacağız. Ne çıktı buradan? Neyse alalım. Ha, ne var şunda ya? Ölüyorsun işte yani, başka şey yok bunun. Al, helikopterden de oldunuz. Al işte. O da oraya gidiyor. Oğlum orada adam öldü. Sen niye oraya tekrar gidiyorsun? Evet. İki kill'le başladık. Hatta iki kill diyelim bari, şunu alıp. Kanka mermi bitiyor hadi. Ha yapacağın işi ya. Oğlum ne yapıyorsun? Bu onu aldı. Biz de şunu alalım. Al şunu. Aşağıya bakalım lootlamaya. Ya da şuradan. Aha. Hadi be. Şuralara girelim. Burada ne var? Kit. Burada hiçbir şey yok. Her zamanki gibi. Yeleğimizi alıp kaskımızı alalım. Şuraya da lootlayalım. Silah bulmaya çalışalım. İki, iki tane mermimiz var. Kompansatör müydü o? Evet. Alalım onu da. Hmm. Neyse ya. Adam mı var? Yo. Şunları al al al. Arkadaşlar sizden yani <laughs> yani bu biraz saçma gibi geliyor ama sizden beş like istiyorum. Yani sizin yaptığınız yorumlar, mesela geçen videoya bir tane arkadaş bir yorum atmış. O kadar çok sevindim ki o bir tane yoruma. Ben size öyle söyleyeyim. Aşağıdan adam geliyor. Gel sen bakayım. Şöyle sağımdan. Oha, pinge bak. Lan oğlum. Ha yapacağın işi ya. Botu öldü herhalde bizim arkadaş. Gidelim ona doğru. Şunu bir reload. yüz metre. Gideriz ya. Ah be. Bitirdi. Sen onu lootlayacaksın kardeşim şimdi. Sen onu lootlamayacaksın mı? Hadi. Lootlamayacak. Lootluyor. Heh, ne oldu şimdi?
Ha kankimi vurdun, ne oldu şimdi yani? Lan bunun arkadaşı falan olmasın da. Koş kartı al diyor. Şurada bir birini mi gördüm ben? Ay. Nerede? Gördüm. Neyse öldürecek. Onu da aldık. Şunun lootunu alalım. Or dur mermileri alalım, mermi önemli. Tamam. Bu videoyu çok kesmemeye çalışacağım. Ya yine belki keserim. Arkamızda botlar var. Araç yok. Şu adam. Kankam araba olsa canlandıracağım da bulmaya çalışacağız. Şunu şöyle alalım. Oha ya. Dur mermi gitmesin. Şunun da alalım. Oradan bir roket atmasın da. Neyse gidelim şu canlandırma yerine doğru. Let's go. Arkadaşlar çok konuşmuyorum herhalde videolarda. Bu da böyle biraz enerjik, biraz gidelim dedik. Şöyle bakalım etrafa, adam var mı? Yani uğraşıyorum sizler için. One man squad atmaya çalışıyorum hep. Yani bu da iki versus dört. Normalde one man squad atacaktık. Arkadaşla attık bununla. Yani size şöyle söyleyeyim. İkinci videomu size çok ciddi söylüyorum, beş saat uğraştım. Çok zor oldu. Biraz zorlandım ilk yeni başladığım için. Yani sizler de bir abone olup bir like atarsanız hani heh, yani hani şu altta bir kırmızı bir şey var yani ona basınca ne oluyor acaba? Öyle yapıyorlar ya <laughs> oğlum çok güzel oluyor ya. Şu arkadaşımızı bir çağıralım. Gördüm onu. O bot değil lan o. Ben bot diye bıraktım onu. Rush rush rush. Yo. Bu ne ya? Başka adam var mı bunun içinde? İyi yokmuş. Bu neresi lan, bir dakika. Pardon arkadaşlar. Mermimiz yok. Oradan biri mi sıktı ya?
Şunu da lootlayalım. Neyse çok alınacak bir şey yok zaten. Bir mermi lazım, yedi altmış iki. Tamam, sen de öldün. Yalnız şöyle yapınca çok havalı olmuyor mu? Yani sanki e-sporcuymuş gibi. <laughs> Şaka ya. Yalnız onda bir sürü yedi altmış iki var biliyorum. Biliyorum. <laughs> Hayır ya. Şunları hep adama benzeten bir ben miyim ya? Şurada enerjimizi basalım. İlk şunu basalım. Çok seviyorum bu özelliğini ya. Şöyle koşarken enerji basma. Bunu lootladık mı? Bu neymiş böyle? Hiçbir şey yok. Şu beş elli altıları alalım. Belki lazım olur. Evet arkadaşlar, şimdi bir şu mermiyi aldık. Haritaya bakalım. Oo, yolumuz uzun. Koşmamız lazım. Evet arkadaşlar, girdik alana şu an. Biri sıktı önümüzden. Bizimki birini öldürdü. Aa, şurada bir şey gördüm. Mermiymiş ya. Oğlum yedi altmış iki ver. Ya şunların, şu, şunun tadı çok güzel bir şey istiyor da. Ya at ya. A K oynayacağım hadi. Hadi A K oynayacağım hadi. Şunu şuna takamıyoruz mu? Şunu şöyle yapalım o zaman. Of tamam. Ya çok sen çok kaşındın ya. Sana bir oha, canı çok az onun. Hadi tutar mısın onu? yedi. Canı çok az onun. Olması lazım. Sürekli sallayacağım oraya bomba. E hadi ama. Lan helikopter geçiyor. Kafamıza inecek var ya şimdi adam. Nerede oğlum helikopter? O adam lan. Ya dur.
Neyse adam killini çalalım. Şurada biri var. Ya. Oğlum sen niye? Nereden sıkıyor ki bu adam? Alanı da ona verdi. Gördüm kankam. Benden kaçışın yok. Bir saniye. Oğlum nerede bu? Şu değil mi? Ah o ya. Niye uğraştırdın ki bizi? Arkamıza da şey attı bu arada. Neyse arkamızda bir adam daha vardı. Ona da dikkatli olalım. Şöyle içelim enerjimizi. Lan yedi altmış iki kalmadı, bir dakika. Boost'u fulle. M dört sıktı bir oradan. Şunu bir lootlayalım. Oyunun maçın sonuna geldik. Ha şöyle. Ha. A K çok seviyorum ya lazerle. Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmına I D'nizi veya isminizi yazarsanız beraber oynayabiliriz. Video çekebiliriz belki. Yani çok emek veriyorum cidden bak. Buna inanın. Sizleri de çok seviyorum. Birçoğunuzu tanımıyorum. Hatta yani neredeyse hepinizi. Ama başka bir şey yani anlatamam şu an. Şunları bir alalım. Ses mi aldım? Açıkta gezmemek lazım. Şunun orada adam var. Ha, burada da var. Bot değil kesinlikle. Ay. Takin takıntılı. Yani bizim de bazı şeylere takıntımız var, anladın mı? Mesela bizim olduğumuz yerde senin kill alman beni çok taktı şu an sana. E bedel de ödeyeceksin tabii. Bedel ödemeden hiçbir şey yapamazsın. Maşallah maşallah. altı x saat. Bir şey yok mu zaten. Şimdi iki kişiyiz. Dört kişi kaldı. Nerede bu adamcıklar? Neredesiniz? Alo.
Seni gördüm kardeşim. Seni gördüm. Seni de gördüm. Let's go. Evet arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. on beş kill. on beş kill aldık. Yani yeni bir içerik deneyim dedim. Ağır silah modunu deneyelim dedim sizlerle. Güzel bir maç oldu. Çok heyecanlı olmasa da sizler için bir video çekmeye daha başladım. Bu videoda bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Oğlum bak şu videoyu neden bitiremiyorum ya. Arkadaşlar acemiliğime verin lütfen. Bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize bak gene olmadı. Hoşça kalın. Bay bay.